O, ne tanı sen? Kimdi? İrayon'dan ben geliyorum. Kimdi? Fazil'di, Fazil. Fazil? Ne tersin? Tamam, sağ ol. Gel Kimdi? Arvada evde. Fazil. Ha? Ne iniyorsun, kim... ne gayrısın? Ne var, sağ olun, sağ ol. Kimin? Kontür gelir, ev ala tanışabilmem. Eşiriz sen beni. Ha? O bağlancağı götürürüz. Ha? Rayona uşaklardan çıkan oğlumu yiyiz. Yok. Ben kimçi kasılı? Be? Ah kimdi tanışan? Tanem varın Fazil. Ha. <Na> <laughs> Aa, kim, ne, Fazil. Ne şirin <laughs> kimdi, <tansan? gülüyor> kimdi? Fazil. Ah. Ne hayredin evde? Ah kimdi? Kimdi tanışan? Fazil kondur gelir ne hayredin evde? Ah işte ben evdeydim, hastalanmışım evdeydim. Kimdi tanışan? Varın akıllı Fazil, varın olmasın Fazil, varın olmuyor. Ha kimdi? Fazil. Fadil! Sana kılan Allah keşke. Sana veremez adam. Ha eso ne o? O hele bela Sen de gör mı abriyor, ben ha, yor, kimse. Para var bir de görün hele. Ha yo Sen Murat Allah öyle şey yoktu. Yalanım. Allah akıyor. kimdi Fazıl. Fadil. Böyle imzanın Yo yo kimdi tavşan? Yüreğim <laughs> kırılmıştı Ha niye demir sen kimdi? Fazıl. Ha. Ben o kişiye gönderir. Yolla. Barıza bilmedim. Yüreğim Oğlum. Ne oldu? Ha. Ne tersen kala. Ha kimdi? Ha tamam üstüne sağlık yaman hazırlamıştın ne oluyor ha? bu araba öldürdü ona mı uğruyor? Ha kim ne tanışan? Ha tanışan Arif de ona mı uğruyor <laughs> ne Fazil? Arif kimdi? Tanımadın? Yok. Mustafa Fazil de tanışan? Yok yok. kimdi? Ha şart e, Ne oluyor? diş misiniz? Vay Allah abi. Şimdi ben gittim